Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında açıklanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisinin ardından hafif yükselişle birlikte ons altının tekrardan bin dokuz yüz dolar seviyesini test ettiğini gördük. Yıllık enflasyon artışı yüzde beş olarak açıklanırken dolar endeksindeki yatay seyir sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil getirilerindeki yatay seyir devam ederken ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda bin dokuz yüz beş ve bin dokuz yüz on beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarını görmemiz durumunda ise bin sekiz yüz seksen beş ve bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altının tekrardan bin dokuz yüz doları görmesine rağmen döviz kurundaki geri çekilmenin hızlanmasıyla birlikte gram altındaki değer kayıpları sürüyor. NATO görüşmesi öncesinde Türk varlıklarında yaşanan geri çekilmenin devam edeceğini bekliyorum. Gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda beş yüz yirmi ve beş yüz otuz Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü bir hareketin oluşması durumunda ise beş yüz on ve beş yüz Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise dün açıklanan Amerika Birleşik Devletleri tüfe verisi on üç yıl aradan sonra tekrardan yüzde beş seviyesine ulaştı. İngiltere Merkez Bankası yetkilisi Haldon, enflasyonun kontrol edilebilmesi adına Merkez Bankası'nın parasal musluğunu kapatmayı düşünmesi açıklamaları yapıldı. İngiltere'de kademeli normalleşme adımları çerçevesinde yirmi bir Haziran'da tam anlamıyla açılması beklenirken artan mutasyon endişeleriyle açıklanan planın dört hafta ertelenmesine sıcak bakılıyor. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda Yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim paritede olası yukarı yönlü hareketin oluşması durumunda bir virgül kırk iki ve bir virgül kırk iki yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise bir virgül kırk bir elli sekiz ve bir virgül kırk bir kırk seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise Japon Başbakan Suga'nın yaz aylarında büyük bir teşvik paketi açıklayacağı duyuruları beklentileri hakim kıldı. Japonya Merkez Bankası Başkan Yardımcısının yaptığı açıklamada ilave gevşemelere ihtiyaç duyulması halinde adım atabileceklerini belirtirken Japonya ekonomisi iki bin yirmi bir yılının ilk çeyreğinde yüzde bir daralırken yıllık bazda ise yüzde üç virgül dokuz olarak küçüldü. Büyüme verisi beklentilerinin iyiye gelmesi aşağı yönlü hareketlerde etkili olurken dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda yüz dokuz virgül elli beş ve yüz dokuz virgül seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz dokuz virgül on beş ve yüz sekiz virgül seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.